Ya bunlar ne diyor ya? Hangi ülkede yaşıyorlar? Bizim ülkemizin farklı bir boyutu mu var? Boyutlar arası bir geçiş mi sağlamışlar? Ya bunlar nasıl bir açıklama yapıyor ya? <laughs> Bir izleyelim görelim.
Şunu soracağım. Vatandaş meyveyi bir kenara bırakıyorum. 200-250 liraya bir pazar, bir hafta ihtiyacını sebzede görür mü?
250'ye görmese 300'e görür.
Hayır.
Yani diyorlar ki bir haftalık tüketimimiz, yani daha doğrusu pazar tüketimimiz 250 TL ya da 300 liradır. Yani 250 lira olmasa da 300 lira olabilir diyorlar. Bir hafta, bir haftadan bahsediyoruz. İyi de domatesin kilosu 50 lira. Salatalığın kilosu 60 lira. Bazı yerlerde 70-80 değişiyor piyasaya göre. Patlıcanın kilosu 50 lira. Arkadaşım 2 kilo domates, 2 kilo salatalık, 1 kilo patlıcan alsam o para bitiyor. Bir de meyveyi bir kenara bırakalım diyor. Niye? Çünkü muzun kilosu 90 lira. 3 kilo muz bile alamıyorsun. Ben anlamıyorum ya. Bunlar neyin kafasını yaşıyor? Millet pazara gidince kaç parayla çıktığını görmüyor muyuz? 1000 liradan aşağı çıkan yok. En ekonomik süreç 1000 liradan başlıyor ya. Yani üstüne bir 1000 lira alıyor, pazara öyle çıkıyor. Bir de haftalık almıyor. Haftada 2-3 pazar oluyor. Bu sadece bir pazar. Pazardan kastımız tabii ki dediğimiz gibi pazar günü değil. Dışarıdaki en uygun olan pazar yerleri. 1000 lirayla giriyor, 2-3 günlük anca ihtiyacını karşılıyor. Siz yani ne yaşıyorsunuz ya? Gerçekten farklı bir boyutta mı yaşıyorsunuz? Asgari ücretle geçinen kalmadı artık. Neyin mücadelesini veriyorsunuz? Herkes geçinmek için birden fazla iş yapmanın derdinde. Herkes ek iş yapıyor. Sosyal hayat diye bir şey kalmadı. Tabii bu size bahsettiğim geliri yüksek olan kişiler için değil. Geçinme sorunu yaşayan insanlar, tek geliri asgari ücret olan insanlar ek iş yapıyor. Kalkıp da böyle hani pazarı oraya buraya gidip de bir şekilde hani refah seviyesi yüksekmiş gibi görüntüler yaratmanıza gerek yok. Çünkü halk yaşıyor, farkında. 2024'ten 2025'e geçtiğimizde enflasyon oranının altında bir zam yapıldı zaten asgari ücrete ve diğerlerine. Umarım 2025'ten 2026'ya geçtiğimizde bir nebze de olsun enflasyon oranının üstünde bir zam yaparsınız da az da olsa vatandaş biraz rahatlar. Tabii bu bizim için bir umut oldu artık. Yani biz bunun için artık sevinir hale geldik.